Kapatır mısın şunu? Videoya başladık. Başka bir yere gider misin lütfen? Arkadaşlar. Bugün pro hesabımdayım Efe.
Efendim?
Store'dakileri göstereyim mi? Boom. Ne varmış Efe, store'dakileri sayayım sana.
Say.
Quick, magma, ghost, elmas, kum, buz, alev, spike, duman, bomba, ilkbahar, meyve doğra, dönen meyve, roket. on beş tane yeti fur, yedi tane scrap metal, dokuz tane deri. Bu hesaptan girmek istedim bugün. Ha bu arada bir challenge yapalım mı Efe?
Ne çalış kanka?
Eğer beş değil on like gelirse dönen meyveyi, on beş gelirse şeyi roketi, yirmi gelirse meyve doğrayı, yirmi beş gelirse ilkbahar meyvesini, kırk beş gelirse bombayı, elli beş gelirse dumanı, altmış beş gelirse spike'ı, alev gelirse yani yetmiş sekiz yetmiş beş gelirse alevi, yüz gelirse buzu, yüz yirmi beş gelirse kumu, altmış beş gelirse el, elması, go, bin gelirse ghost'u, bin beş yüz gelirse magmayı, iki bin beş yüz gelirse Q iki denize atıyorum.
Ne? Denize atmazsın ki.
İşte deniz, denize elimdeyken atlayacağım. Bu kadar like gelemez. on like gelmez. on beş de gelmez.
Ben de yiyeceğim sandım lan.
Yok lan. Niye yiyeyim? Trade'e koyarım onları. Belki bir şey verirler. Maymunlara tek atışımı izleyin şimdi. Maymun istiyorum. Altı maymun. Altısında da tek atıp geleceğim. Acaba ne kadar istiyor? Ha dur, daha yeni fruit açtım. Meyve doğru çıktı. Yani iyi. İki saat daha bekleyeceğim. Yarın açarız artık yeni fruit'i de. Arkadaşlar bakın günde iki video geldi. Telafi etmek için videoları, geciken videoları.
Kanka bir kılıç alıyorum, hakkını helal et.
Siz de bir like'ınızı unutmayın. Ne kılıcı?
Ya kanka Muhammed'in arkasında vardı ya arkadaş.
He, portallı.
He.
O mu?
Portallı kılıç. Mükemmel bir şey kanka.
Aga boru güzel bir şey mi? Donmuş köydeki boru. Ben hiç almadım boru.
Kanka boru da mükemmel.
Özelliği ne?
Vallahi ateş veren.
Uy, boru mükemmelmiş. Ama donmuş köyde satılıyor. Çok saçma. Efe.
Alo Efe.
Efendim.
Mustafa gel eve gitmiş midir?
İşte
Niye gitsin ki oğlum, gitmezmiş onları daha şimdi. Gitseler de videoya katılırdı. Video da çok kısa olur burada bitirsem ya. Üç, üçüncü dakikadayız. Ne yapacağım ki oğlum? Sıkıldım ya. Önceden video başlasaydık. yüz otuz sekizden yüz otuz oldum ya, biraz sıkıldım. Yani yüz otuz dokuz. yüz elli olsak da Skyland'a gitsem. Kolezyumda kasılamam değil mi şu an? yüz otuz dokuzum. Onlar iki yüz ellilikler.
Yok kanka televizyonda takılamaz.
Onlar zor ya. Efe. Bir buz mızrakları, bir buz dalgası, iki buz kuşu. Yani bir tane daha buz kuşu. Bak Efe. Buz mızrakları attım. Buz dalgası attım. Buz kuşu attım kanka. İki tane de mızrakla vurdum. Banditi öldürdüm. Snow Bandit'ini. Bakalım kaç mızrakla öldürecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yedi ya sekiz. Yanlış saydım biraz. Kaptain Sko. Adamın ismi bu. on bir bin T L vereceklermiş bulsa. onuncu dakikada mı kapatak videoyu, on beşte mi? Kaçıncı dakikada kapatalım Efe?
Bilmiyorum kanka.
Doğsa girek mi lan?
Diyorlar. Ha?
Doğsa girek mi? Canım sıkıldı biraz. Doğsa keyif çıkarız.
Yok kanka ben
Hmm, C ikide misin sen? O C ikide takılsın, biz burada kardan adam öldürelim. Tabi Deniz Kalesi'ne gideceğim de yolu kaybettiğim için gidemiyorum. yüz doksan olayım şu hapishanede bir güzel kaslayayım. iki yüz otuzluk bossları öldürmeye çok heves ediyorum da ölmeden öldüremiyorum. Ölmeden öldürürsem kılıç veriyordu. bir, iki, üç, dört, beş hadi.